Merhaba, ben Farah Yurdözü. U F O, paranormal olaylar ve metafizik araştırmacı yazarım. Bugün de sizlerden gelen mesajları okuyup yorumlamaya devam ediyorum. Paylaşmak istediğim ilk olay kırk yaşında bir beyefendiden geliyor ve çocukluğundan beri hem dünya dışı varlıklarla iletişimi var, hem medyumik yeteneğe sahip, hem de etrafında paranormal olaylar yaşanıyor. Ayrıca çok önemli bir konu, gördüğüm kadarıyla hayatı boyunca onu izleyen ve belirli konularda yardımcı olan bir takım melez varlıklar da var. Şimdi diyor ki, <clears throat> kırk yaşımı bitirmek üzereyim. Hayatımın tamamına yakını tutucu görüşe sahip ailemle bir kimlik mücadelesi içinde geçti. Zaten bu konularda yakın deneyimler yaşayan ya da dünya dışı varlıklar tarafından sıkça temas edilen kişilerde bu çok sık görülen bir durum. Süreç yıpratıcı oldu ama sevdiklerimin mutluluğu ve huzuru kendi mutluluğumdan değerli olduğu için kişisel fedakarlıklarda bulundum. Ailemde tutucu bir yapıdan kurtulup şimdi beni olduğum gibi kabul eden güçlü ve olgun bireyler haline geldiler. Yani her iki taraftan da bir gelişim süreci yaşanmış. Savaşı tek başıma vermedim. Ruhsal bağlantımın çok başka yerlere dayandığını düşündüğüm sevgili teyzem bana bu konuda yardımcı oldu. Kılıcı olmayan bir savaşçı düşünün benim teyzemdi. Dört sene önce anevrizmadan teyzemi, gerçek kılıcımı kaybettim. iki bin on beş ölüm yılına kadar süren psişik spiritüel tüm olaylar teyzemin de gitmesinden sonra çok daha farklı bir yön aldı. Teyzemin öte dünyadan bulunduğu boyuta ait ilk bilgileri ölümünün ilk ayında rüyalar görmeye başladım. Yani rüyalar yoluyla hem vefat eden teyzesinden bilgiler alıyor hem de aslında başka varlıklardan da destek görüyor. Önemli olan olayları olmadan önce rüya yoluyla bana haber vermeye devam etti teyzesi. Kendisinin de küçüklüğünden bu yana psişik yetenekleri olduğunu, küçük yaşlarda parmaklarıyla arkadaşlarını havalandırabildiğini ve buna şahit olan yurt arkadaşları olduğunu anlatırdı. Uzaylılara, bilinmeyene, spiritüel bilgilere aç bir yapısı vardı. Ölmeden bir gün önce bu dünyadaki enkarnesini tamamladığını, görevini bitirmiş olmanın verdiği huzuru bana anlattı ve bir daha dünyaya dönmeyeceğini söyledi. Bu son söylediği söz ölümünü de bir gün önce hissettiğini gösteriyor. Ben ruhsal bağlantımızın sonsuza dek devam edeceğini düşünüyorum diyor ve kendisi hakkında, ailesi hakkında genel bir bilgi veriyor. Bunlar çok önemli, çok değerli bilgiler. Şimdi anlatacağı olaylara geçiyorum. bin dokuz yüz seksen üç senesi olma ihtimali yüksek. Teyzemin bana baktığı önemli yaş aralığı. Ailem bankacı olduğu için haftanın beş günü teyzem ve anneannemle yaşıyordum. Bir gece teyzemle yine yatmaya giderken yatak odasına tek başıma geçmek istedim.
Yatağa yattım, sırtımı yastığa uzattım ve o sırada bedeni olmayan, beyaz, boyu bir metre bile olmayan bir ruhsal varlıkla yüz yüze geldim. O yaşlardaki korkuyu dün gibi hatırlıyorum. Buzlukta donmuş gibiydim, kaskatı kesildim. Gördüğüm şey bana başını sallıyordu ya da başka bir vücut hareketi yapıyordu. Ondan sonra olanları hatırlamıyorum. Rahmetli teyzem çok net hatırlıyordu. Günlerce konuşamamışım ve endişelenip beni doktora götürmüşler. O güne dek gayet sağlıklı olan yapım bozuldu. Her gün hastalanan, baygınlık geçiren hasta bir çocuğa dönüştüm. Bu nöbetler sırasında çok gerçekçi silüetler, avizelerde uçuşan nesneler ve milyonlarca kişinin kalabalık seslerini duymaktan uyuyamıyordum. Yani bedensiz bir varlığın hangi kaynaktan geldiği belli olmayan bir varlığın yakın temasından sonra arkadaşımız çocukluğunda bir takım rahatsızlıklar, spiritüel rahatsızlıklar yaşamaya başlıyor. Bu hezeyanlar altı yaşına kadar çok şiddetle devam etti ki çok küçük. Yani altı yaşında bir çocuğun bunlara katlanabilmesi gerçekten kolay değil. Elbette bu paranormal ruhsal girdap içinde kimliğimin de farkında olan bir çocuktum. Bu arada resim yeteneği gelişiyor. Zaten kendisi de Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu bir ressam şu anda. Dejavu diye bahsedilen hayatla ilgili görsel anıları ilgisiz yerlerde duru gibi, gibi görmeye başladım. İlkokulda, sınıfta hocamı dinleyip ders yaparken bir anda büyük bir amfide başka bir kadın öğretmeni görüyordum. Başka bir şehri algılıyordum. Farklı yüzler çevremde beliriyordu. Buna anlam verememiştim başta. Ama üniversiteye gelince o dönemde gördüklerimin geleceğimden gördüğüm kesitler olduğunu anladım. Yani daha çocukken, altı yaşındayken, ilkokuldayken ders sırasında bir takım vizyonlar görüyor, bir üniversiteye, bir amfiye dair. Fakat yıllar geçtiği zaman bunun yıllar sonra yaşayacağı görüntüler olduğunu, gerçek deneyimler olduğunu fark ediyor. Çünkü gördüğüm tüm olaylar geleceğimde karşıma çıkacak resmin parçalarıydı. Bu garip dejavu formlu dalgalı görsellikler devam etti. on altı yaşlarında gelecekle ilgili haber verebilme, bir çeşit kehanet tarzı çok doğru tespitlerde bulunduğumu keşfettim. Şimdi zaten dünya dışı varlıklarla yakın temas olayları veya kaçırılma olaylarıyla paranormal yeteneklerin gelişmesi beraber gidiyor. Mutlaka ve mutlaka dünya dışı varlıklarla iletişim kuran insanlarda bir şekilde paranormal yeteneklerin geliştiğini görüyoruz. Ya da o insanların yaşadığı çevrede paranormal olaylar gerçekleşiyor. Mesela apor olayları gibi, apor kendiliğinden ortaya çıkan cisimler ya da nesnelerin kendiliğinden hareket etmesi, nesnelerin bir yerden bir yere hiçbir insan eli olmadan fırlatılıp atılması gibi olaylar.
Ve arkadaşımız devam ediyor. bin dokuz yüz doksan yedi kış dönemine denk gelen bir geceydi. Kardeşimle beraber uyumak için odamıza çekilmiştik. Çok büyük olmayan bir odaydı. Genel anlamda mutsuzluğun da derin bir dönemiydi o yıl. Yine üzüntüyle yattığım böyle bir gecede saat iki suları olma ihtimali çok yüksek. Yattığım odanın hemen arkamdaki penceresinden inanılmaz bir ışık hüzmesinin girdiğini anladım. Tam anlamıyla uyumadığımı ya da orta noktada bir yerde olduğumu çok iyi biliyorum. Felç geçirmiş gibi elimi, ayağımı, kolumu kımıldatamadım. İlk defa böyle bir korkuyu yaşamıştım. Zaten bu yakın karşılaşmalarda ve kaçırılma öncesinde kişi tabii ki total bir felç etkisi altına giriyor. Hiçbir şekilde kolunu, elini, parmağını kıpırdatamıyor ve sadece gözlerini hareket ettirebiliyor, bilinci yerinde oluyor. Ancak bağırmak istediğinde, konuşmak istediğinde, ağzını açmaya çalışmak istediğinde boşuna bütün bunların hiçbirini yapamıyor. Garip bir helikopter ya da uçak sesine benzeyen bir sesle oda adeta, adeta ışıktan bir küreye döndü. Hemen karşımda yatan kardeşime uyan bile diyemiyordum, ağzım kilitlenmişti. Zaten yine bu olaylarda bazen dışarıdan, bazen kişinin başının içinden gelen garip bir vınlama, garip bir motor gürültüsü, bir vızıltı ya da çeşitli derecelerde artan ve azalan yine bir vınlama sesi oluyor. Yastığımın arkasında dalgalanan perdenin dokunuşunu, bir odanın içinde olması imkansız fırtınanın hızını hala hatırlıyorum. Bu deneyimden sonraki sabah kardeşime olanları sordum. O da hiçbir şey duymadığını ifade etti. Zaten sadece kendisinin hatırlaması isteniyordu ve belli bir noktaya kadar hatırlayabilir kişiler kaçırılmayı bilinçli olarak. Bu deneyimin hemen arkasından en büyük hayallerimden biri olan üniversiteyi kazandım. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin bir hayatımın en güzel dönemi oldu. Bu yıllar arasında yaşadığım spiritüel rüyalar sıklaşmaya başladı. Unutamadığım iki rüyadan biri tüm detaylarıyla gördüğüm Nuh'un gemisi ve geminin çıkardığı ulu sesti. Gemi bildiğiniz gemi gibi değildi. Drone kameraları daha dünyada henüz olmadığı o yıllarda ben rüyada geminin her yerini drone gezen bir vizyon görmüştüm. Daha sonra devam eden ve sık sık yüzüne aşina olduğum Hazreti İsa, Meryem, peygamberler gibi emir ve komut veren gayet hükmedici sesler, cümleler duyduğum rüyalar dönemi başladı. Yani o zamana kadar sadece görsel <clears throat> vizyonlarla, resimlerle, sembollerle bilgi verilirken o dönemden sonra artık doğrudan doğruya kendisine bilgi veren bir ses duymaya başlıyor ve bazen de o sesin kaynağı olan yüzü görüyor.
Sabahları çok yorgun ve güçsüz kalkıyordum. Sanki tüm gece ders yapmış, aylarca çalışmış kişiler gibi yorgun kalktığım sabahların rüyalarıydı bunlar. Ki tabii yani çünkü gece büyük bir ihtimalle götürülüyordu, kaçırılıyordu ve gittiği yerde belirli bir takım eğitimler alıp o şekilde geri dönüyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz senesi Gölcük'te yaşayan birçok insan için acı hatıralar barındırır. Tabii ki on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden söz ediyor. Benim için de öyle oldu. on beş Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz sıcak bir geceydi. Neredeyse uyumak imkansıza yakındı. Uyuyup uyuyamadığımı hatırlayamadığım ara bir evreydi ama ileri derecede gerçekçi ve net bir ortamdı. Yani uykunun ilk evrelerinde belki de uyku içinde değil bir vizyon görmeye başlıyor. Duvarlar yıkılmış, üstüme tuğlalar düşüyordu. Apartman neredeyse yerinden oynuyor, salon, mutfak parçalanıyordu. Dışarıdan inanılmaz ışıklar, sesler geliyordu. Bir deprem olduğunu düşündüm. İleriki odada uyuyan anneannemin yanına bile gidemedim. Öyle bir faciayı anlatmama imkan yok. Ve ertesi sabah hemen televizyon kanallarını geziyor. Herhangi bir yerde deprem oldu da onun e, görselini mi aldı diye, onun vizyonunu mu gördü diye. Fakat hiçbir ka- haber kanalında depremle ilgili bir bilgi yok. Ayrıca Gölcük'te etrafında yaşayan insanların da böyle bir konuyla uzaktan yakından alakası yok. Nedense bu gördüğüm rüya ya da benzeri gerçeklik ortamından ben de bahsetmeyi kestim. Susmayı tercih ettim. on yedi Ağustos günü de bu facianın aynısını eksiksiz yaşadım. Tüm detaylarıyla gerçekleşen bir film sahnesi gibiydi. Aynı yattığım yerde aynı kiremitler düşmüştü. Aynı bağırış, aynı olağanüstü ışıklı gürültü. Şimdilerde kendimi suçluyorum. Keşke büyükannemi ve dedemi kurtarabilseydim. Keşke herkese haber verseydim. Bir şeyler engel oldu, yaşanan yaşandı. Yani depremin iki gün öncesinde kendisine çok açık bir mesaj verilmiş. Ve iki gün sonra maalesef çok büyük bir felakettir bin dokuz yüz doksan dokuz depremi. Ee, aynı şekilde bütün ayrıntılarıyla vizyonda gördüğü gibi o felaketi yaşamış. Üç ay önce gördüğüm rüya. Şimdi <clears throat> geliyoruz melez varlıklarla olan iletişimine. Her şeyden önce şunu açıklamak istiyorum. Ee, sürekli kaçırılan, temas kurulan insanlar bir süre sonra melezler tarafından bir eğitime alınıyorlar.
Ve bu melezler dışarıdan bakıldığında insana benziyor gibi olsalar da aslında insan olmadıklarını siz içten içe biliyorsunuz. Çünkü görüntülerinde bir yapaylık var. Evet, insana benziyorlar ama sanki dünya dışı varlık görüntüleri biraz daha ağır basıyor. Ve onlar aşağı yukarı bin dokuz yüz ellili yıllardan beri sürekli devam eden bir kaçırılma programı sonucunda ortaya çıkmış olan genetik melezler. Onların görevi kaçırılan insanlara eğitim vermek, onları yönlendirmek. Yalnız bu arkadaşımızın e, kaçırılma deneyimi diyeyim ya da melezlerle olan iletişimi son derece olumlu. Evet, üç ay önce gördüğüm rüya adeta bilim kurgu filmi gibiydi. Rüyamda gemi olduğunu anladığım bir ortamda üç kişiydik. Benim dışımdaki iki insanı hiç tanımıyorum. Hatta yüzlerine dikkatle, dikkatle baktım. Kim bunlar dedim. Hipnotize olmuş gibi bir tek noktaya bakıp sanki kaskatı kesilmişlerdi. Çünkü onlar da aynı anda kaçırılan iki diğer kişi büyük bir ihtimalle. Üstümüzde üniforma vardı. Gene üniforma konusuna geldik. Sanki kilometrelerce büyük bir geminin yine ufak sayılmayacak bir bölümü gibiydi. Bu ciddi ama samimi ortamda öğrenci misyonunda bulunuyorduk. Son derece ölçülü ve saygılıydık. Yoğun metal sesler çıkaran, soğuk, net, keskin hatlara sahip makine dairesi ya da kimya odası gibi bir yere benzeyen salonda ders görüyorduk. Sarışın, yine üniforma giymiş, olgun sayılabilecek, kişilikli ve sert hatlara sahip bir erkek bize bilgi vermek için gözlerimize bakıyordu. Onun gözlerindeki mavilik dikkatimi çekmişti. Asker ya da öğretmen gibiydi. Elinde şema çubuğuna benzer bir nesne vardı. Çevrede demirle buza benzeyen ucu sivri kristal borular görünüyordu. Şimdi öğretmen ya da askere benzeyen üniforma giymiş kişi bir melez. Ve genelde melezler kaçırılan kişileri hayatları boyunca takip ediyorlar. Hayatları boyunca onları bir şekilde yönlendiriyor ve hatta koruyorlar. Bilgi veriyorlar. Ve e, arada kesinlikle bir mesafe, bir soğukluk, bir ciddiyet var. Kaçırılan insanlar bunu çok belirgin şekilde hissediyor. Çünkü melezler bir insanda olması gereken sıcaklığa sahip değiller. Onlar sadece disiplinli bir eğitimci gibi davranıyorlar. Ve bazen çok nadir olaylarda kişi, kaçırılan insan, melez varlıkları günlük hayatında da görüyor. Ama birdenbire karşısına çıkacak veya onunla telefonda konuşacak ya da evine ziyarete gelecek şekilde değil. Kalabalığın içinde, kalabalık ortamlarda, caddelerde bir şekilde arkasını döndüğünde onun kendisini uzaktan takip ettiğini veya izlediğini görüyor. Ama bu nadir, her zaman olan bir şey değil.
Daha sonra hep aşina olduğum o net ve otoriter ses tonuyla, yani daha önce de rüyalarında ona bilgiler, komutlar veren aynı ses tonuyla hoca konuşmaya başladı. Sakın unutmayın, moleküler ayrışma tekniğiyle boyutlar arası gezinti yapabilirsiniz diyordu. Hoca için çözümü bu kadar basit bir şey biz insanlar için çok zordu. Diğer iki öğrenci herhangi bir soru sormadı. Zaten onlar hipnotize olmuş gibi donuk bir haldeydiler. Ben bir örnekle bize gösterebilir misiniz dedim. Gayet anlayışlı bir yüz ifadesiyle bugün mikroskopta gördüğümüz hücresel biçim hareketlerini dev bir ekranda bize gösterdi. Hücrelerdeki ilginç değişimi çok iyi hatırlıyorum. Bir hücrenin böyle hareket etmesi çok ilginçti. Bedenin titreşime geçerek gezinti yapmasının formülü buydu. Anlattığı tekniği yapabilirim inancıyla hayata geçirdim. Ruhumun titreşimini algıladım ve kendi boyutumda uyandım. Yani kaçırılma ve ders ve eğitim bitti. Bu gemiyi ve öğrendiğim bu bilgiyi hiç unutmuyorum. Çok güven verici pozitif bir atmosferdi. Tek hatırladığım üç öğrenci olduğumuzdu. Üniformalarında kırmızı ya da lacivert olduğunu hatırlar gibiyim. İçimden bir his bu hocayı devamlı gördüğümü söylüyor. Evet, çünkü o onun için görevlendirilmiş olan bir melez. Hayatı boyunca onu eğitecek, onun yanında olacak, koruyacak ve e, belli bir hedefe hazırlayacak. Bu rüyadan sonra ruhsal ve bedensel değişimim hızla devam etmeye başladı. doksanların üstünde olan kilom neredeyse yetmişlere indi ve hala zayıflıyorum. Şeker ve şekerli ürünler yiyemiyorum. Beslenme sistemim hiç alışık olmadığım sağlıklı bir yöne geçti. Bu deneyimimden sonra sanki gençleştiğimi hissediyorum ve çevremde bunun çok farkında. Evet, demek ki bu arkadaşımızın yaşadığı kaçırılma ve yakın temas deneyimleri onun için hem fiziksel hem de ruhsal ve yaşamsal anlamda bir pozitif yönlendirme sağlamış ki keşke herkese böyle olsa. Farah Hanım, kafanızı karıştırdıysam özür dilerim. Hayır, tabii ki kafamı karıştırmadınız. Hayatımı belli noktalarda özetlemek ancak bu kadar mümkün oldu. Spiritüel sezgi ve yeteneklerim devam etmekte. Hatırlayabildiğim yeni bir vizyon olursa size yine yazacağım. Enerjinizi yakından hissediyorum. İyi ki varsınız. Tabii ki bu arkadaşımızın adını ve soyadını gizli tutuyorum ve kendisine çok özel deneyimlerini paylaştığı için de teşekkür ediyorum. Evet, belli ki çocukluğundan beri seçilmiş. Bir de şu var. Yine çocukluğundan beri kaçırılan, temas edilen dünya dışı varlıklar tarafından götürülen kişilerde kendi anne babalarıyla bir anlaşmazlık, bir soğukluk oluyor. Bu kaçınılmaz. Ve hatta bazı durumlarda, yine bu arkadaşımız için söylemiyorum ama bazı durumlarda kişi kendisine kendisini anne babası tarafından tamamen itildiğini, istenmediğini hissediyor ve acaba ben gerçekte bu kişilerin çocuğu değil miyim diye sorular soruyor.
Kendisini dünya dışı varlıklara daha yakın hissediyor bazen insanlar. Asıl anne babalarının, asıl ait oldukları dünyanın orası olduğu hissine kapılıyorlar. Yaşanan bu olaylar, kırk yaşında olan bu arkadaşımızın yaşadığı bu olaylar çok değerli ve önemli olan da pek çok anıyı, pek çok hatırayı hipnoza girmeden, hipnozla geriye dönüş yapmadan bilinçli halde de hatırlayabilmesi. Rüya gibi gördüğünüz pek çok deneyim aslında rüya değil. Sadece sizin rüya gibi algılamanız sağlanıyor ama onlar gerçekten de dünya dışı varlıklarla yaşadığınız deneyimler. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerden gelecek mesajları da bekliyorum. E-mailim farah yurduzu istanbul at gmail nokta com. Esenlikler dilerim.